Tamam, dur. Elleri dur. Sen böyle bir saniye şunu da kapatayım. Böyle. Referans merkezimiz kapsamında yeni doğan taramasından kalan veya riskli bulunan bebeklerimize 3. aylarında ya da 6. aylarında protokole uygun olarak işitme değerlendirmelerini bütün olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Ölçümlerini yapmaya çalışıyoruz. Kulak burun boğazdan gönderilen hastalarımıza, subjektif ölçümlerini yapamayan yetişkin veya çocuk hastalarımıza, konuşma bozukluğu olan ya da konuşma gecikmesi olan çocuklarımızda da ön tanı olarak işitmesi değerlendiriliyor. Ona göre diğer işlemleri gerçekleştiriliyor. İşitme referans merkezi olarak aslında ilk hedefimiz işitme kaybında erken tanı, erken teşhis, erken tedavi. Eğer tanılanırsa işitme kaybının tipi ve derecesine göre cihazlandırma ya da implantlandırmaya yönlendiriyoruz hastalarımızı. Ne kadar erken tanı olursa işitme kaybı o kadar engel olmaktan çıkar ve birey böylelikle daha rahat hayata adapte olmuş olur. 2021 yılı Aralık ayında Türkiye'de devlet hastanesi olarak ilk Ulusal Yeni Doğan İşitme Referans Merkezi olarak açıldık. Ve açıldığımız günden bu yana yaklaşık 1800-2000'e yakın bebeğimizi değerlendirdik. İşitme testlerini gerçekleştirdik. Ve bu gerçekleştirdiğimiz ölçümlerin sonucunda yaklaşık 40 bebek işitme kaybı tanısıyla tedaviye yönlendirildi. Tedaviye yönlendirilen hastalarımız daha sonra cihazlandırma, implantlandırma açısından yine devam ediliyor. İşitme kaybı zamanında teşhis edilip eğer uygun tedavi, uygun cihazlandırma veya uygun implantlandırma yapılır ve daha sonrasında birey doğru şekilde rehabilite edilirse işitme kaybı engel olmaktan çıkıyor ve işitme kayıplı bireyler topluma kazandırılmış oluyor daha rahat bir şekilde. Ve bu doğrultuda da aslında sloganımız her zaman işitme kaybında erken tanıyla tedavi mümkün hale gelir. Erken çocukluk dönemindeki çocuklar işitme fonksiyonu açısından yakından, aile içerisinde yakından gözlemlenmeli ve herhangi anormal bir durumla karşılaşılırsa kulak burun boğaz polikliniğine başvurmaları önerilir. Özellikle çocuklarda ateşli hastalık, havale veya kafa travması gibi beklenmedik ani durumlarla karşılaşırsa sonrasında mutlaka kulak burun boğaz muayenesi ve işitme testlerinin tekrar edilmesi gerekir. Her ne kadar doğduğunda işitme testlerinden geçmiş olsalar bile. Unutulmamalıdır ki kulak kiri enfeksiyonlara karşı doğal bariyer görevi görür. Bu yüzden kulak kiri zorla çıkarılmamalıdır. Yani içerisinde zorla kulak çubuğuyla veya başka herhangi kesici bir cisimle müdahale edilmemesi gerekir.
Çünkü dediğim gibi o daha doğal bir bariyer görevi görür. Duştan, havuzdan, denizden çıktıktan sonra da kulak kirinden ziyade oradaki dış kulak yolunu mutlaka kuru, temiz, nemli, kuru, temiz ince bezlerle mutlaka silinmesi, kurulanması gerekir. Onun haricinde de çocuk yetişkinlerde ani işitme kaybı olursa, eğer sizlerde de illa çocuklarınızda değil kendinizde de bir sabah uyandığınızda aniden işitme kaybınız olursa mutlaka ilk 48 saat içerisinde hastaneye başvurmanız gerekir. Gün içerisinde yüksek sese çok maruz kalmamanız önerilir. Kulaklık kullanımını kısa tutmanız gerekir. Gürültülü ortamlarda çalışan bireylerin mutlaka kulaklık koruyucu, kulaklık ekipmanı kullanması gerekir. 3 Mart Dünya İşitme Kulak Günü'nde işitmenize kulak verin. Başta ABR dediğimiz işitme siniri değerlendirdiğimiz, işitme sinirini değerlendirdiğimiz bu cihazla test yapıyoruz, ölçüm yapıyoruz. Bu cihazla ölçüm yapabilmemiz için bebeklerin uykuda olmaları gerekiyor. Uyuyabilmeleri lazım ki işitme sinirini de değerlendirelim. Sinirin bize cevap verebilmesi için kulaklarından işitme sinyali veriyoruz. Bu kulaklıklarla işitme sinyali veriyoruz ve cihazımız var. Burada da iç kulaktaki işitme hücreleri nasıl cevap veriyor, vermiyor mu onlara bakıyoruz. O yüzden burada basınç testi dediğimiz imitansmetrik ölçümleri yapıyoruz. Sadece orta kulak basıncını değil, refleksleri de değerlendiriyoruz. Farklı ölçümlerle iç kulak değerlendirmesi yapıyoruz. Orada da dış kulak ve orta kulak değerlendirmesi yapıyoruz. Böylelikle hem iç kulak, hem dış kulak, hem orta kulak, hem de işitme sinirini değerlendirmiş oluyoruz ayrı ayrı. İşitmeyi bütün olarak değerlendirmiş oluyoruz.
Burada yeni doğan işitme taramadan kalan ya da risk nedeniyle riskli görülen işitmeden dolayı bebekleri erken tanımlamak için işitme testlerini yapıyoruz. Yeni doğanlar öncelikli olmak üzere daha sonrasında davranışsal işitme testlerine uyum sağlayamayan bütün hastalara, bütün yaş grubundaki hastalara ya da konuşma geriliği olan belirli yaştaki 5 yaşa kadar olan çocuklar özellikle bu çocukların rehabilite edilmesi için konuşma bozuklukları işitmeden kaynaklı mı yoksa farklı bir nedenden kaynaklı mı? Bunları ekarte etmek için bu testler şart. Eğer çocuklarınızda herhangi bir konuşmasında gecikme varsa ya da seslere tepki vermiyorsa bunlar işitme için önemli şeyler. O yüzden bu testler yapılmak zorundadır. Yetişkin hasta gruplarında belirli yerlerde eğer patolojik bir kitle varsa bu kitlenin yerini belirlemek için yine ABR dediğimiz test uygulanmaktadır. MR sonuçlarıyla beraber değerlendirilerek cerrahiye hazır hale getirilmektedir hastalar. Rehabilitasyon kısmında ise hasta cihazlandırıldıktan sonra hastanın sesi dinlemesi, ayırt etmesi, seslere tepki vermesi, sesleri anlamlandırması için ilk basamak bunları yapabilmesi için bu testin yapılması gerekmektedir.